Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hemen sağ tarafta abone ol butonu var. Eğer abone değilseniz lütfen abone olarak kanalımıza siz de katılın. Aramıza siz de bizlerle beraber uçurduğumuz kuşları, gösterdiğimiz bilgileri ya da işte neyse paylaşın bizlerle beraber. Siz de bizlere ortak olun diyorum. Öncelikle arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız? Biliyorsunuz artık tüy değişim zamanı bitiyor. Ne yaptık? Geçen ee, yani yazın yazdan kalan tüye girmiş hayvanlarımızı kanadı geldi. Tek tek uçurmaya başlıyoruz. Şimdi bir tane takkalı boz yavrumuz var. Erkek. Ee, bu ikinci tüyüydü arkadaşlar kuşumuzun. Şimdi bunu kaldıracağım. Sizlerle beraber bakalım, iyi kötü gelip tıngırdamaya başladı. Taklayı çevirmişti. Ee, ben yak iki gündür uçuruyorum. Yalan yok. Ee, iki gündür kaldırdım. İki kuşluk uçuruyordum. Ee, bugün ilk kez tek alacağım sizlerle beraber. Ee, tek ne yapacak? Bir görelim istiyorum. Bu arada arkadaşlar izlenmemiz e, biraz düştü. İzlenmemizi arttırmamız lazım. Sizlerden ricam videolarımızı lütfen sonuna kadar izleyelim. E, like ve yorumu unutmayalım. Maşallahı esirgemeyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz neredeyse e, YouTube kanalı, yani güvercin besleyip de YouTube kanalı olan arkadaşların içinde e, üç beş kişiden biriyim herhalde. Canlı canlı her zaman size kuş uçuran, her türlü hatasını, iyisini kötüsünü gösteren insanlardan biriyim. Ee, kendimce yalan yanlış işlerle bilmiyorum, uğraşmıyorum. Ee, bir beğeniyi bir yorumu hak ediyoruz. Sizlerden lütfen buna özen gösterelim. Sizlerden tek isteğim bu. Şimdi kuşumuza bir geçelim. Öncelikle kuşumuzu biraz anlatayım size. Kuş geçen sene başlamıştı. Yani başlamıştı derken e, taklayı çevirmişti. E, sıka girmeden makasladık. E, kuşumuzu biraz geç uçurduk bu arada. Kardeşinin birini e, atmaca vurmuştu. Çift tepeydi. E, onu Almanya'ya gönderdim. E, bir kardeşimiz Almanya'dan geldi sağ olsun, ziyaret etti bizi. Hem çayımızı kahvemizi içti hem tanıştık. Sonrasında da bir takım istedi. Biz de bir tane dişi onu taktık. Bir de bozduman erkek taktık parmaksızlardan Almanya'ya yolladık. Güle güle beslesinler, güle güle uçursunlar. Burada kalan kuşumuzu da biz uçurmaya devam ediyoruz. Bu kuşlardan bir tane de İzmir'e götürdüm. Küçük olanlardan boz dişi. E, büyük ihtimal er, erkek olacak o da. Yine aynı zamanda diğer kümeste bir iki tane daha var. Perçemli kardeşi üç gün önce öldü. Herhalde sıkışmış oraya. E, öldü. Sağlık olsun. Devamı bizde, anne baba bizde. Şimdi kuşumuzun videosuna geçelim arkadaşlar. Sizleri daha fazla sıkmak istemiyorum. Videoda da konuşuruz. Kuşumuz erkek arkadaşlar. Daha yeni yeni hedefi yoklamaya başladı. Bunlar aşağıdan yukarı başlıyor biliyorsunuz. Benim parmaksız serisinden. Hemen şu değneğimi bulayım. Evet, şurada değneğim. Ya Allah bismillah diyelim. Zaten kendisi kalktı. Maşallah. dört.
beş. beş taklayla kalktı arkadaşlar kuşumuz. Ya Allah bismillah dedik, kuşumuzu kaldırdık. Şu anda altına kuş sermiyorum arkadaşlar. Niye sermiyorum? Çünkü biraz uçsun, kendini yapsın kuş. Ondan sonra altına kuş sereriz. Şöyle bir düzenek hazırlayayım ben kendime bu arada. Oturma düzene, yaslanma düzene diyelim. Hoppa. Şöyle buraya hakimiz. Kuşumuz hemen kendini ortavanın üstüne attı. Bakın şöyle. Bunlar da gezme iyi. Hoşuma gidiyor arkadaşlar. Pratikler, taban taklası güzel. Ufak da, ufak mesafelerden de atıyorlar ha, şükür. Yani buluttan atmıyorlar ama ufak mesafelerden atıyorlar. Ee, güzel eke erkek. Eşe atmadım. Eşe atacağım. Ne zaman atacağım arkadaşlar? Şu şımarıklığı bir bitsin. Ondan sonra bunu eşe atacağız. Altına da kuş. Hatta ben biraz daha. Çekil bakayım Maya. Şuraya geçeyim. Bakın yukarıda patladı. Heyecan yaptı. Aferin benim oğluma. Daha henüz dediğim gibi aşağıdan yukarıdan, aşağıdan yukarıdan bir şeyler yapacak. Hep beraber göreceğiz. Sizlerle beraber takip edeceğiz. Birkaç videosunu çekerim. Ortavada geziyor şimdi. Aşağılara sokulduğu zaman daha net, daha güzel anlaşılır olacak. Arkadaşlar ben genelde erkek kuşa bakarım. Soy takibinde erkek kuşa önem veririm. Nacizane benim öyle bir kanaatim var. Ben tamam dişi kuş da önemlidir ama ben erkek kuşa önem veriyorum. Niye diyeceksiniz? Tarla neyse ne ekersen tarlaya onu verir arkadaşlar. Ama tarlanın verimi de önemlidir. Dişi de önemli ama tarlaya ne ekersen onu verir. Mısır ekersen mısır, patlıcan ekersen patlıcan çıkar. Onun dışında başka bir şey çıkmaz. Ben atalarımdan böyle gördüm, ustalarımdan böyle gördüm. Yaşayan efsanelerden böyle gördüm arkadaşlar. Güzel anılar biriktiriyorum. Güzel videolar çekiyorum. Kendi adıma, kuşçuluk adına. Seviyorum bu sporu, yapıyorum. İzleyen herkesten de teşekkür ediyorum. Herkese de gönül rahatlığıyla sizleri gerçekten sizler de izleyerek bana katlanıyorsunuz. Emek veriyorsunuz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Ben de sizler için neyse onu paylaşıyorum. Maya çekilir misin Maya? Beni bir rahatsız etme. Neyse onu paylaşıyorum. Akşama kadar bunlar da sıkılıyor. Kucağıma çıkmak istiyorlar arkadaş. Yok böyle bir şey ya. Buradan Gökhan Bingöl'e sesleniyorum. Yavru ejderha orada büyüyor. Haberin olsun Gökhan. on beş yirmi güne alabilirsin kardeşim. Aferin bakın. Hafiften attı geliyor bakın. Aferin, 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 aferin.
Maşallah. Olacak. Maya. Olacak. Olacak arkadaşlar. Kuş oyundan sonra gezmeye gidiyor arkadaşlar. Ben bu araları kesiyorum. Yani kesiyorum derken pauseliyorum. Yaklaştığı zaman e, tekrar şey yapıyorum. Çünkü kuş yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar kanat sallıyor. Şimdi otuz beş kırk dakika çeksem e, affedersiniz bana kızarsınız. Niye bu kadar uzun tuttun abi? Çok sıkıcı abi bilmem ne e, diyenler oluyor. Aferin, orada patladı yine. Böyle patlayarak çalışıyor şu anda arkadaşlar. Kuş kendini yapıyor. E, yapsın. Havada çalışan kuş, yerde çalışan kuş iyidir. Hedefe atlayan, saldıran kuş iyidir. Ama hedefe çok atlaması iyi değil. Yani şu anda ilk etapta atlaması çok iyi değil. Ben de bunun için ne yapıyorum? Görüyorsunuz altı boş uçuruyorum. Eğer buraya doldurursam, kuşu çıkarırsam şimdi kuş direkt inmeye oynayacak. Bir de kızgın genç bir erkeğimiz. Bir tane kuş gidiyor bakın. Bir de kızgın genç bir erkeğimiz. O yüzden kuşta her zaman için ben erkek kuş uçurmayı taraftarıyım. Erkek kuşun hastasıyım ben. Hele bir de yavru yumurtanın üstünde uçarsa aferin çocuğuma. Bir tane beyaz takıldı peşine. Bu ne ya, beyaz dönek mi ne bu? Ak kuyruk bir şey. Canlı canlı, evet izliyoruz. Kuş takıldı. Kaçak geldi. <laughs> Arkadaşlar bunun gibi birçok bomba var elimde. Hepsinin de videosunu size çekeceğim, paylaşacağım sizlerle. Yanlış anlamayın, şu anda ee, bir on on bir tane kuşum var. Hazır olduğunu düşündüğüm, yani antrenman vereceğim. Başlamış kuşum. Onları antrenmanlayacağız. Hepsini ayrı ayrı da size çekeceğim. Ee, umarım sıkılmazsınız izlerken. Siz de kuş nasıl başlar, ne yapar, nasıl hatalar yapar, nasıl güzel oynar, nasıl şey yapar, bunları benimle beraber sizler de keşfedeceksiniz. Nacizane beslediğimiz kuşlar bunlar arkadaşlar. Yalana dolana gerek yok. Onun soyu bunun soyu değil. Bunlar Hüseyin Sığırcı'nın parmaksız soyu. Kendi eşlemelerimden, kendi gözlemlerimle çıkardığım, soy takibi yaptığım kuşlarım. Ama gider karşıya düşer. Ama gelir şuraya tam hedefin ortasına iner. İyisiyle kötüsüyle, yalansız dolansız paylaşıyoruz. Şöyle kuşu bir göstereyim arkadaşlar. Kuş şu an bayağı bir yüksek geziyor. Zoom sonunda. Öyle söyleyeyim size. Çok kendini ortavanın üstüne atıyor. Oyundan çıktıktan sonra. Ben buraları çekmiyorum. Sıkılmayın diye arkadaşlar. Kuş gezen bir kuş. Geldiğinde çekerim tekrar. Bakın attı geliyor şu anda. Geç, geçtik tam atmadı.
Dönüp gelir şimdi o. Evet, geliyor. Attı. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Böyle böyle başlayacak arkadaşlar. Aferin oğluma maşallah. Böyle böyle başlayacak. Bayağı yüksek geziyor arkadaşlar. Gezimi güzel. Gezim iyi. Hoş yani, iyi. Hoşuma gidiyor. Oradan gelir mi? Geliyor, evet. Maşallah, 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 maşallah. Aferin çocuğuma. Arkadaşlar on on iki metre, on beş metre oynuyor şu anda. üç dört takla. Ama güzel. Zaman aralığı güzel. Ben yani durdurduğum için ben takip edebiliyorum. Ee, yaklaşık bir altı dakikada, yedi dakikada, sekiz dakikada bir atlıyor. Eke. Yavru ekesi oldu artık yani. Yavru ekesi bir seneyi devirdi neredeyse kuş arkadaşlar. Bakalım. İzleyeceğiz. Hep beraber gözlemleyelim bakalım. Aferin. Aferin oğluma. Aferin çocuğuma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Maşallah. Junior'a bakın. Hayır Junior. Hayır. Hayır Junior. Tavuğu kovalayacak arkadaşlar da o tavuğun gözünde rahatsızlık var. O yüzden tavuğa ferma veriyordu. Kızdım. Bakın oturmuş tavuğu gözetler şimdi. Onu akşam güder burada. Rahatsızlık vermesin kuşlara diye. Böyle akıllı bir köpek bu. Eşek sıpası. Bakın tavuğa bakıyor. Bakın tavuğa ferma veriyor. Bak. Tavuk burada. <laughs> Eşek sıpası. Aferin. Çok güzel geziyor arkadaşlar. Yine bir dört beş dakika oldu. Aferin oğluma. Çok güzel geziyor. Aferin oğluma. Gez bakalım. Böylelikle arkadaşlar sizlerle beraber bu kuşu sökmüş olacağız. Sizler de aferin oğluma.
Aferin. Sizler de e, hani kuşun söküm aşamasını e, görmüş olursunuz. İşte altına neden kuş koymadığımı anlattım. Kuşu zorlamadığımı, işte zorlamak istemediğimi, aklı yerde olmasın, kendini uçuma versin, e, gezime versin, kendini bir disipline etsin diye e, bu şekilde altına kuş koymadan uçuruyorum. Yaklaşık bir sekiz on tane, on iki tane patladı herhalde. Dışarıda o çekmediklerim de var. Şu anda heyecanlı yenmesi lazım, kendini pişirmesi lazım. E, amacımız bu. Kuşun kendini pişirmesi, gezme aralığını, mesafesini, yükselmesini, nasıl dinleneceğini, e, nereden yol yapacağını kendine, nereden ineceğini, inerken taklalı inmesini, yani bunların hepsini aşama aşama göreceğiz. Altını dolduracak daha, işte bunun gibi birçok şey. Hep beraber gözlemliyoruz şu anda. Ay kaçırdım be, dalmışım, atışını kaçırdım. Aferin, iki takla yaptı. Uzaktan attı bayağı arkadaşlar, yani ağacın oralardan, onu kaçırdım. Çekemedim. Evet gezdi, gene geliyor. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin. İki takla, üç takla, on metre, sekiz metre, böyle böyle arkadaşlar. Ne yapıyor? Hedefi yokluyor. Kendine yer yapıyor. Genelde karşıdan buradan geliyor. Aferin maşallah. Aferin oğluma. Gel. Aferin çocuğuma. Gezmeye başladı arkadaşlar. Bayağı bir açıldı. Yaklaşık bir altı yedi dakikadır yoktu. Gene dönüp e, altı yedi dakika sonra geldi. Vallahi endişeleniyorum. Bir gidiyor böyle şu karşı tarafta ağaçların öbür tarafında kayboluyor. Yani bayağı bir dolanıp geliyor. Büyük ihtimal ana yola kadar gidiyor. Ama iyi yani, güzel. Aferin çocuğuma, aferin çocuğuma. Vallahi çok güzel geldi. Yukarıdan attı bu sefer. Kafes attı. Aferin çocuğuma. Maşallah. Arkadaşlar siz de yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ben e, günlük ya da iki günde bir size çekeceğim bu kuşu. E, takkalı part bir diyelim, diyelim bu videoya. Ondan sonra araba uçuracağım. Araba bakacağız. E, ondan sonra bir tane bozduman dişimiz var. Ona bakacağız. E, şu anda başladıklarım yani üç tane dört taneye başladım. Bakalım hayırlısı hakkımızda sizlerle beraber takip edeceğiz. Attı geliyor bakın arkadaşlar. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin oğluma. Aferin oğluma maşallah. Gün gün üstüne koyacak arkadaşlar. Ay maşallah. Ay maşallah. Çok güzel geziyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Çok güzel geziyor. Gezmesine ben şahsım adına on puan veriyorum. Gezmesine on puan veriyorum. Bir bu tarafa gidiyor, çıkıyor geliyor öbür taraftan. Öbür tarafa gidiyor, çıkıyor geliyor. Şu tarafa gidiyor, çıkıyor geliyor bu taraftan. Yani gezmesine gerçekten on puan veriyorum.
Atlayacaktı, atlamadı. Tura geçti bir daha. Şuraya kamyon geldi. Büyük ihtimal ondan örttü. Tank tung yağ indirecekler arkadaşlar. Bakın orada patladı. Kamyondan korktu. Orayı alçalmadı bu sefer. Bakın orada kamyonda ses yapıyorlar şu anda. Şurada sarı kamyon geldi. Durmuşsun oraya. Yağ deposu var arkasında. Şurası yağ deposu. Atık yağ deposu. O yüzden oradan tırstı. Yukarıda patladı. Aferin, geliyor bir daha. Alçalmadı ama. Kamyondan korktu arkadaşlar kuş. Alçağa gelmedi bu sefer. Geçti bakın, transit geçti. Atlar mı? Atlar. Aferin oğluma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma. Aferin. Yoruldu arkadaşlar. Yoruldu. Yaklaşık kırk dakikaya yaklaştı. otuz sekiz, otuz yedi, kırk, otuz sekiz dakika oldu. Yoruldu. Bakalım. Geliyor gene. Aferin oğluma. Aferin çocuğuma. Çok güzel taban çevirdi. Aferin oğluma. İki takla. Olsun maşallah. Yavaş yavaş arkadaşlar. Önemli olan yerini yapması, kendine güveni gelme. Gene geliyor arkadaşlar. Aferin oğluma. Aferin. Aynı yerden geldi gene. Aferin. Çok güzel taban takla çeviriyor, görüyorsunuz. Zap. Aferin. Oradan gelir mi? Geçiyor. Yok, gelmiyor. Aferin oğluma. Oradan gelir. Aferin çocuğuma. Aferin oğluma. Aferin sana. Aferin maşallah. Junior kovala şunları. Kış. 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 Şu horozu da kovala. Kış. Kış. Tamam gel. Gel tamam, onu bırak. O, onu bırak. O hasta. <laughs> Hayır o tamam. Buraya gel otur. Tamam dedim. Gel buraya. Tamam. Tamam aferin sana paşa. Sana mama vereceğim gene, tamam. Rüşvetçi pezevenk. Aferin, çok güzel geldi ama es geçti. Yukarıdan geldi. Alçalamadı ama orada patladı. Aferin oğluma benim. Maşallah. Atlar mı oradan? Atlar. Aferin oğluma. Aferin hadi. Eşek sıpası kandırdı beni. Zoom'u kısayım. Aferin. Aferin sana.
Aferin çocuğuma maşallah. Aferin çocuğuma. Aferin oğluma. Arkadaşlar iyice yoruldu. Vallahi saymadım ama yaklaşık bir on on beş tane atlamıştır ya da on beşten fazladır bilmiyorum. Dışarıda da çok patladı. Ee, heyecanlı. Yeni başlıyor. Bakalım hep beraber gün gün gözlemleyelim, izleyelim. Oyundan çıkıyor, yine açılıyor bakın. Şimdi gidecek gezmeye. Yaklaşık bir kırk dakikayı buldu arkadaşlar. Geçmiştir bile. Bakalım, takip edelim. Kamyon da çok ses yapıyor ama kuş bayağı bir ürktü arkadaşlar sesten. Şu kamyon daha malı indiremedi. Yani indiriyor, bir şeyler yapıyorlar. Portifle. Aferin, gel bakalım. Geçti. Bu arada ben altına kesinlikle kuş koymayacağım arkadaşlar. Bakalım kuşsuz da hedefine inecek mi? Ee, hedef hakimiyetini verebilmiş miyiz? Taklalı inmeyebilir, taklasız inebilir. Sıkıntı yok. Daha kuş altını yapmadı, kendini yapmadı. Zamanla yapacak. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Devam edelim. Yine orada arkada patladı. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma maşallah. Gene gelir mi? Aferin çocuğuma. Gel in. Aferin çocuğuma. Aferin çocuğuma maşallah. Evet arkadaşlar. Kuşumuz indi. Yaklaşık kırk beş dakika elli dakika civarı uçtu. kırk beş elli dakika civarı uçtu. Erkek. Ee, iki gün üst üste uçurdum. Bugün üçüncü gün. İki gün üst üste tek kuş uçurmadım bunu. İki kuşla, bir kuşla uçurdum. Yanında kuşla uçurdum. Ee, üçüncü günü bugün. Bugün sizlerle paylaştım. Sizlerle uçurdum. Bundan sonraki uçumlarını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hep beraber gözlemleyelim. Ee, bu yavrumuzu. Aa, yavru yemtasının içinden çıktı. Bu kuşumuzu hep beraber gözlemleyelim arkadaşlar. Bakalım kuş nasıl sökülüyor. Bu heyecanı sizlerle paylaşayım dedim. Ee, bu arada kümesin kapısı açık kalınca yavru da çıkmış. Gir içeri eşek sıpası. Bu arada yemliğin içine koydum arkadaşlar yavruları. Burada yiyorlar yemlerini diye. Yesinler diye. Evet, kuşumuzu kapatalım. Arkadaşlar takkalı erkeğimizinki bugünkü performansı, bugün ayın onu. Salı günlerden bugünkü performansı buydu. Ee, yorum bölümüne nacizane yorumlarınızı yaparsanız, e, like butonuna da like e, basarsanız, abone değilseniz abone olalım. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar.